Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ekonomi diye bir şey mi var ya? Millet açlıkta ölüyor ya. Böyle bir ekonomi mi olur ya? Günlük zam, günlük zam bırak, saniyelik zam, saniyelik zam, öyle şey mi olur ya? Petrola zam gelir, zam. Döviz kalkar, zam. Ha, elektriğe zam, gene zam. Böyle ekonomi mi olur ya? Böyle ekonomi hiç görülmemiş ya. Nerede de, yani milletin aldığı hep şey, en çok aylık alan da yoksulluk sınırının altında alıyor. Zaten memur da açlık sınırının altında alıyor. Yani ben bu ekonomiye ekonomi mi diyeceğim? Ne ekonomisi ya?
Ekonomi Bakanı vatandaş kemer sıkma politikasına çağırdı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya o sözde vatan millet Sakarya, yani aç karnı vatan millet Sakarya olmaz ya. Öyle artık gene bir oy mu toplayacak, ne yapacak? Ekonomi diye bir şey yok yani. Bir ikinci nokta, ekonomi bakanının elinde bir yetki yok ki. Her şey Tayyip'in elinde. Tayyip yat derse yat, kalk derse kalkacak. Yani tek kişilik bir yönetim ya. Tek kişilik bir yönetimde olacağı bu yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediyesi Başkanı'ndan memnun musunuz?
Yok, çalışıyor. Şimdi doğrusunu söyleyeyim, çalışıyor. Onun hakkını inkar etmek. Yani şimdi yiğidi öldürdü, hakkını inkar etmek. Eleştirecek tarafım yok yani, bir açığını falan da göremedim. Şimdi bu da yapamadım. Yalnız şu şeyde Battal Gazi'de var ya, oradaki vatandaşlara eski belediye başkanı 25 metre 50 metre karelik yere bir ev veriyordu. Bu vermiyor. Ya ver işte ya. Adam yoksulluk sınırının altında ya. Daha doğrusu eksi de ya. Ver ya. Bir onun okuyu var. Başka yok.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
O suya zam yapıyor. İkide bir, saniyede bir zam. Rakip olmayınca zam yapıyor. Böyle ayıp ya. Kayseri gibi yerde su 12 lira olur mu ya? İkide bir zam, ikide bir zam. Rakip yok, bir şey yok. Kayseriler de zaten tutturmuş. Tamam. Ya değil mi? Milleti düşün ya. İstanbul'daki su ile Kayseri'deki su, Kayseri'deki su İstanbul'daki sudan daha bağlı ya. Öyle şey mi olur?
65 yaş üstü için toplu taşıma ücretlerinin yeniden gelebileceği konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya gelsene 65 yaş artık zaten bunlar öldürdü gitti. Yani artık can çekişiyor 65 yaş üstü, başka bir şey değil.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülke ekonomisi hakkında şöyle söyleyeyim. Bizim fırsatçı, çıkarcı insanlarımız olduğu sürece fiyatlar yükselir ve bunu devlete mal etmeye kalkarız. Doğru mu? Kafasına göre herkes kira olsun, gıda olsun, bütün her şey olsun zam yapılmasa devlete bu kadar yüklenilmez. Bu kadar da ekonomi fırlamaz. Bence şöyle söyleyeyim, diğer ülkelere göre ekonomi çok güzel. Bence çok güzel.
Fırsatçılar bunu üst seviyeye çektiği için maddi durumda yani insanlar kötü duruma düşüyor. Yani şöyle söyleyeyim, ya bugün örneğin 130 iken 155'e kafasına göre çekiyorsa bunun devletin suçu yok. Devlet zaten önlemini alıyor. Ama bizim insanlar fırsatçı. Bunu fırsata çevirmemek lazım.
Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek vatandaş kemer sıkma politikasına çağırdı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi AVM'ler, alışveriş merkezleri full. Herkese para var. Para yok diye bir şey yok. Demek ki kimse kusura bakmasın. Herkese para var. Herkesin maddi durumu da çok güzel. Ben buradayım, Türkiye'deyim. Maddi durumumuz çok güzel. Herkes ev alabiliyorsa şu durumda, araba alabiliyorsa maddi durumumuz çok güzel. Alabilirsin. Maddi durumun var çünkü. Bunu devlete yansıtmamak gerekiyor. Bunu devlete yansıtmamak gerekiyor.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben İllem'de yaşıyorum. Melikgazi'de yaşıyorum.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Bence memnunum. Bence memnunum.
Melikgazi Belediyesi tarafından ne gibi yenilikler görmek istersiniz?
Yani ne gibi yenilikler görmek isterim? Şöyle söyleyeyim. Zaten belediyeler çalışıyor. Çalışmıyor diye kesinlikle bir şey yok. Parklar, bahçeler gayetçe güzel. Yani temizlik zaten şöyle söyleyeyim. İnsanlarımız çevreyi temiz tutmazsa yani kirlenir. Ve belediye çalışıyor ama elinden geldiği kadar. Eline fazlasını yapmaya çalışıyor. Ama halkımız sürekli yerleri, sürekli etrafı kirlettiği sürece ne olur? Belediyeler çalışmıyor, kötü durumda olur. Ya ben bu çöpü alıp da daha bir saat iki saat tutup da çöp arayıp da çöpe atıyorsam, herkes bunu yapsa etraf temiz olur. Belediye yani yine görevini yapıyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında şöyle söyleyeyim. Genel amaçlı bir kendini toparlamalar lazım. Şöyle toparlamalar lazım. Ulaşım yönünden ben İstanbul'dan geldim. Ben İstanbul doğumluyum. Ben İstanbul'da çoğu şeyi görmediğimi Kayseri'de gördüm. Çünkü şöyle söyleyeyim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu dönemde Ekrem İmamoğlu tarafından yönetilmeden önceki halini ben İstanbul'u biliyorum. Çok güzel AK Parti çalışıyordu. Çok güzel belediye çalışıyordu. Ha burada da çalışılıyor. Ama çoğu konuda yetersiz kalıyor trafik konusunda.
Peki ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülke ekonomisi sıkıntılar var tabii ki.
Ama bu normal, pandemi geçirdik. Dünyada büyük bir darboğaz oldu. Ondan dolayı artı Türkiye'nin bir de en az 100-150 milyar dolarlık bir deprem maruz kaldı. Devlet mücadele ediyor. Onun için bu sıkıntıları çekmemiz normal, geçecek inşallah.
Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek vatandaş kemer sıkma politikasına çağırdı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şu anda aşırı bir harcamaya alıştı. Bu AK Parti iktidarı milleti aşırı bir harcamaya, aşırı bir bolluğa alıştırdı. Biraz sıkıntıya da alışmamız lazım. Bence de biraz şey yapmamız lazım. Kemer sıkmamız lazım, tasarruf yapmamız lazım. Ona da alışmamız lazım. Harcamaya, lükse alıştık. Kemer sıkmaya da, tasarrufa da alışmamız lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan'da.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Güzel, memnunum yani. Bir eksiklik olarak gördüğüm, Kayseri'de sadece gördüğüm bisiklet yolu az. Kayseri düz bir şehir. Belediyecilik babında eksiklik olarak gördüğüm yeterince bisiklet yolu yok. Çok bisiklet kullanmaya uygun bir şehir olmasına rağmen.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynı şekilde Kayseri caddeleriyle, yollarıyla, parklarıyla işte başka şehirlere gidip görünce anlaşılacak bir konu. Kayseri'de yaşayanlar bunu pek anlayamıyor ama başka şehirleri gezen insanlar Kayseri'nin o rahatlığını, belediyeciliğini görüyor yani.
Peki çok
Ekonomik iyi değil, çok kötü. Ben emekliyim. Emekliye zam Bir dakika, bir kelime söylüyorum.
ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben emekliyim ben. Emekli zam istemiyorum ben. Zam istemiyorum. Dikkat et. Anladın mı? Bu pahalılığı durdursun sayın hükümetimiz. Selamlar, saygılar.